Bir skandal durumu söz konusu. Geçen yıl iki bin on iki yılının Nisan ayında gelen bir parti pirinç, daha sonra Haziran ayında yine geçen ayın, geçen yılın gelen bir parti pirinç daha ve bu sene Şubat'ta gelen pirinçlerde hep genetiği değiştirilmiş materyal bulunuyor. Dolayısıyla biz Nisan ayında bu krizi öğrendik, bu skandalı öğrendik ama skandalın geçmişi bir yıllık. Ve şöyle bir vahim durum var bu skandalla ilgili. Bu genetiği değiştirilmiş organizmalar, G D O'lar Gıda Bakanlığı'nın rutin kontrolleri sırasında ortaya çıkmıyor. Tam tersi Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın denetmenleri bunları atlıyorlar. Bunlar iç piyasaya giriyor genetiği değiştirilmiş pirinçler ve ondan sonra Kaçakçılık İdaresi'nin, Kaçakçılık Dairesi'nin ve Gümrük Bakanlığı'nın ortak yürüttüğü bir operasyonla bu skandal ortaya çıkıyor.